Diş hastanesindeki duvarlarda bulunan çatlaklar vatandaşları korkutmaya başladı. Akıllara ise durumu Arap saçına dönen yeni diş hastanesinin inşaatını getirdi. Uludağ Üniversitesi Meslek Yüksekokulu yanında İnegöllülere diş sağlığı hizmeti veren diş hastanesinin duvarlarında derin çatlaklar oluşmaya başladı.
Zaten bu poliklinikler, bu bina 40 yıllık bir bina olduğu için daha önce poliklinik olarak yapılacaktı. Tuğla şeklinde poliklinikler örüldü. Bu çatlama siz de baktınız sıva çatlaması oldu. Biz zaten bunu genel sekreteri de yazdık. Onlar da inceleme yaptı. Zaten yeni de bina inşallah bir müddet sonra bittikten sonra yeni yerimize geçeceğiz için onu zaten siz de gördünüz. Sıva çatlaması herhangi bir sıkıntı yok. Bu şikayet eden veya bildiren arkadaş da herhalde bilmeyerek veya neye dayanarak yaptıysa hakikaten bugün ben de gördüm, çok üzüldüm. Ama inşallah kısa sürede biz onu halledeceğiz. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten poliklinik de yapılıyor. Hastalar da orada girip çıkıyor. Bu daha çok hastaların çıkıp girmelerinde kapının sık sık kapanmasından, vurmasından kaynaklıdır. Herhangi bir sıkıntısı yok.